Arkadaşlar ne buldum? Bakın roketi şurasında doğuyorsunuz ya. Azıcık şöyle dolaşın dolaşın, burada tavuğu görüyorsunuz. Şimdi bu tavuğun gösterdiği yere doğru gideceğiz. Bakalım gideceğiz. Bakalım ne olacak? Her yere bakmaya çalışacağım. Ne planlanıyor alacağız arkadaşlar. Nerede? Nereden bulacağım? Arkadaşlar buradan bir yere giriliyor. Yani girilmiyormuş. Of, bulamıyorum ya. Arkadaşlar şeyi arıyorum. Ee, Blob'la şu hani bir kere gelmişti ya peri güncellemesinde, peri masalları güncellemesinde. İşte arkadaşlar onda hani bir tane e, bir şeyleri öldürüyorduk hani. O. E, Blob'la sohbet ederken görmemiz lazım. Ama bulamıyorum. Evet, süper bir cevap. Arkadaşlar bir tane kız bulmuş. Oradan gördüm ama nerede bulduğunu gör, yani söylemiyor. Göstermiyor. Yani hiç açıklamasız ya yapmıyor. Ben de sizler için bugün onları bulmaya çalışacağım. Her yere bakıyorum. Hı. Ne? Arkadaşlar bir şey bulduk, bir şey. Ne oluyor be? Araba. İçine girdi. Burada ne var? Bakın arkadaşlar işte onunla bunu sohbet ederken göreceğiz. Hmm. Zaman buralarda bir yerlerde olmadı tabii. Hmm. Aha. Arkadaşlar ben burayı hiç görmemiştim. İçine giriliyor mu? Giriliyor. Ne? Ben şok. Nasıl? Arkadaşlar roketin olduğu yerde bir tane ben az önce bir şey yaptım. Ne yaptığımın hiç farkında değilim. Arkadaşlar bulamıyorum. Yok, girilmiyor. Bakın arkadaşlar. Size o videoyu göstereceğim. Evet. Bakın. Göstereyim.
Bakın. Hiç açıklama yapmıyor. Sesini de açayım. Evet. Böyle bir şey. Hiç göstermiyor. Hatta sahnelerine bakalım. Direkt geçiyor. Ama şöyle bir yerde. Oraya bakalım. P K X'de geri girelim. Şurada olabilir mi? Bekle dur gidelim. Arkadaşlar bu arada yazılar nasıl yapılır? Onu göstereyim mi? Ee, onu göstermemi istiyorsanız videoyu beğenin, abone olun ve yorumlara yazın. Abone olmak şart değil. Aa, o ne? Gördünüz mü az önceki şeyi? Bulamıyorum ya. Yiyeceğim. Tavuk. Tavuk. Taptı. İnelim. Daha hızlı bir şeyler arayalım. Şunu arayalım. Bu daha mı hızlı bilmiyorum ki. Uf. İki saattir arıyorum. İki saattir arıyorum. Yok. Aha. Tavuk nereye bakıyorsun? Allah yanlış yerdeymişiz. Tavuk nerede be? Dur şuna bakayım. Burada uçar nasıl? Tavuk. Senin gösterdiğin yere aynı şekilde bakıyorum. Şurayı, tam şurayı gösteriyor. Oraya gidelim. Buraya gösteriyor ama burada yok resmen ya. Allah Allah. Aha. Arkadaşlar. Siz de bir şey gördünüz mü? Yoksa benim ayakkabılarımdan çıkan şey miydi? Mavi bir şey vardı. Buralarda bir yerde olması lazım. Şöyle gidelim bakalım. Saat mi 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 yürüyorum. Arkadaşlar hiç düzenleme yapmayacağım. Allah bile. Gel diyor. Gitme diyor, gelmiyor. Buldum.
Evet arkadaşlar, buldum. Buldum. Tamam. Şöyle açıklayıcı bir... Evet arkadaşlar, burada. Bakın. Şu robotun oradan tavuğun gözetlediği yerden eğer bir uçağınız varsa dümdüz gelin ve bu dağın üzerine gelin. Tam burada arkadaşlar. Evet. O zaman hemen çıkartmamız lazım. Ne planlanıyor? Bakın. Globus slime'la konuşurken buldum diyor. Arkadaşlar inanmıyorum. Bakın arkadaşlar, bunu görmüştük. Blue Burger görmüştük. Hatırlıyor musunuz? Şunu görmüştük. Gördüğümüz yere geri gidelim. Oradan anladım. Evet arkadaşlar, şu roket tam şöyle bakacak. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Yes!